Nişan töreninde nikah kıyıldı, daha sonra kıza ve mehri de verildi. Ama henüz düğün yapılmadan kız evlenmekten vazgeçti ve nişanı attı. Bu durumda erkek verdiği mehri geri alabilir mi?
Bu konuda hükmü Allahü Teala veriyor. Eğer e, kadın ayrılma konusunda kararlıysa eşinden ne almışsa hepsini geri vermek zorunda. Çünkü burada bir birliktelik söz konusu değil. E, bir aile kurmamışlar. Adam kız tarafı, kız ayrılmak istemiş, ayrılabilir. Ama eşinden aldığının hepsini geri verecek. Ha, eşinin bir suçu varsa ki buna birlikte olmamışlar. Burada olması gereken Allahü Teala'nın Nisa suresi otuz beşinci ayetinde bildirdiği, birisi kadının ailesinden, birisi erkeğin ailesinden olmak üzere iki hakem araya girer. O hakemler e, kararlarını verir ve işte bu konuda e, şöyle olmalı, böyle olmalı diye durumu anlatırlar. Ama yine son karar buradaki kızındır, kadınındır. Her şey çok iyi olsa bile kadın ayrılmak, ayrılması da kararlıysa ayrılabilir. Yapacağı şey eşinden aldıklarını geri vermesidir. Ama evli, evlilik olmuş olsaydı, bir takım yanlış durumlar olsaydı o zaman hakemler daha farklı bir ödeme yapmasına karar verebilirlerdi.